İsmim Serhat Başar. 1978'de Düzce'de dünyaya geldim. Müzik serüveni çok musiki severdi babam. Onun etkisi oldu. Benim de ilgim oldu. Daha çocuk yaşlardan başlayarak. Sonra ciddi şekilde ilgilenmeye başladım. Sakarya Musiki Derneği'nde bir şans olarak Kemal Ersin'den meşk ettim. Aşağı yukarı aynı dönemde de Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Türk Müziği Konservatuarı'na gittim. Orada da eğitimi aldıktan sonra 2005 senesinde Kent Orkestrası'na girdim. Bandoya. Rakım Elkutlu kitabı planda yoktu. Ajans tarafından teklifte bulunuldu bana. İzmir Kalkınma Ajansı. İzmir'le ilgili bir takım yayınlar yapıyor. Rakım Elkutlu'yla ilgili bir çalışma yapabilir misiniz diye teklifte bulundular. Ben de hazırlığına başladım. Ön arama ve araştırma faslını tamamlamaya gayret ettikten sonra bir kitap oluşabilecek miktarda malzeme toplandığına kani olunca artık oturup heybedeki malzemeyi kullanıp kitabı yapmaya başladık ve nihayetinde ortaya çıktı. Rakım Elkutlu Türk musikisinde çok önemli bir isimdir. Bestekar, aynı zamanda din adamı. İzmir'deki Hisar Camii'nin hatibiydi. Çok kuşaklar öncesine kadar giden bir İzmirli aile. Din adamları yetiştirmiş. İzmir'in kültür ve sanat hayatında önemli isimlerin olduğu bir ailedir. Tabii Rakım Elkutlu da o güçlü etkinin içerisinde yaratılışındaki kabiliyetle beraber bestekarlığa başlamıştır. Birbirinden güzel eserler hala eserleri Türk musikisinde unutulmaz, vazgeçilmez eserler olarak yerini koruyor. Bekledim yıllarca lakin gelmedin ey nazlı yar, sende Leyla, bende Mecnun olmak istidadı var. Sözleriyle olan bir hüzzamı var. Onu çok severim. Doğrusu bütün diğer hüzzamları da birbirinden nefistir. Bunlar musiki, Türk musikisi camiasında unutulmaz eserlerdir. Müzik benim için yaşam tarzından ibaret. Bir aşk hikayesi.